İyi günler değerli öğrenciler. Bugün size kıymetli evrak hakkında genel bilgiler vermek istiyorum. Buna kıymetli evrakın tarifiyle başlayacağım. Türk hukukunda kıymetli evrak, Ticaret Kanunu'nun beş yüz elli yedinci maddesinde tarif edilmiştir. Buna göre kıymetli evrak öyle senetlerdir ki bunlarda yazılı olan hak senetten ayrı olarak ileri sürülemeyeceği gibi devir dahi edilemez. Şimdi bu tariften hareketle kıymetli evrakın unsurlarını şu şekilde tespit edebiliriz. Önce kıymetli evrakın bir senet olarak düzenlenmiş bulunması gerekir. Hukuk Usulü Muhakemeleri Kanunu'nun iki yüz seksen yedinci maddesi manasında kıymetli evrak bir senettir. Kıymetli evrakın senet olma vasfı iki bakımdan ehemmiyet arz eder. Bir kere bir senet olarak kıymetli evraka karşı ileri sürülebilecek olan iddia ve savunmaların dahi yazılı olması lazım gelir. Diğer yandan kıymetli evraka niteliğiyle uzlaştığı nispette senetler hakkındaki genel hükümler tatbik edilir. Bu manada kıymetli evrakın belli bir bölümü kambiyo senetlerini teşkil eder. Sadece uzun vadeli bir alacağı temsil ile pay sahipliğinden doğan hakları içeren senetleri anlatmak üzere kullanılan menkul kıymet kavramı kıymetli evrakın belli bir kısmını, cüz'ünü ifade eder. Yani daha dar bir kavramdır. Kanuna göre kıymetli evrakta hak, kanunun ifadesiyle senede derc edilmiştir. Yani senede sokulmuştur, senede ithal edilmiştir. Böylece hak ile senet bütünleşmiştir. Öyle ki senedi elinde bulunduran, senette yazılı olan hakkın sahibi sayılır. Binaenaleyh o hakkı talep yetkisini ancak senetle birlikte kullanabilir. Bu suretle senede bağlanmış olan hak ya bir ayni haktan ibarettir, mesela konişmentolarda olduğu gibi veya makbuz senedinde olduğu gibi, yahut hisse senedinde olduğu gibi bir ortaklık hakkından ibarettir veya E, kambiyo senetlerinde olduğu gibi parayla ifade edilen bir alacak hakkından ibarettir. Bunlar dışında bir hak, mesela şahsiyet hakları kıymetli evraka konu teşkil edemez. Kıymetli evrakta hak senede bağlanmıştır. Yani senede rapt edilmiştir. O halde senet olmaksızın ileri sürülemez. Senette yazılı olan bir hakkın talep edilebilmesi için senedin götürülüp borçluya ibraz edilmesi lazım gelir. Bu manada kıymetli evrak ibraz senedidir. Eğer ibraz edilmemişse kıymetli evrak borçluya, bu takdirde vadesi gelse dahi temerrüt söz konusu değildir. Çünkü ancak ibrazı üzerine ödenmesi lazım gelir. Bu senetle hak arasındaki e, sıkı bağlantıdan dolayı senedin kaybı, diğer bir tabirle ziyaı, yani çalınması, gasp edilmesi, onda yazılı olan hakkı talep edebilmek imkanının ortadan kalkması tehlikesini doğurur. Ama buna karşı senedin iptalini talep etmek imkanı vardır. Bunun gibi kıymetli evrakta hak senetten ayrılamayacak bir şekilde senede bağlanmış olduğu için senet olmaksızın başkalarına dahi devredilemez. O halde senede bağlı hak, Borçlar Kanunu'ndaki alacağın temliki hükümlerine göre devrolunamayacaktır. Mutlaka senedin dahi hakla birlikte devredilmesi lazım gelir. Gene aynı sebepten senette yazılı borcun vadesinden evvel ödenmesi istenemez. Senede bağlanan borcun vadesi bu takdirde senedin vadesine kadar uzatılmış sayılır. Kıymetli evrakın kanunda ifadesini bulan tarifindeki unsurlar bunlardan ibarettir. Bunun dışında ileri sürülen kıymetli evrakta hakkın sıkı bir şekilde senede bağlı olması, diğer yandan kıymetli evrakın soyut senetlerden ibaret bulunması, teknik tabirle illetten mücerret, yani onu meydana getiren hukuki muameleden müstakil olması gibi özellikler kıymetli evrakın tamamına değil, ancak onu oluşturan belli bir kategoriye giren senetlere has özelliklerdir.
Kıymetli evrakı oluşturan senetlerden pek çoğunun kıymetli evrak olma vasfına onları düzenleyen kanuni tasarrufta, yasama tasarrufunda işaret edilmiştir. Buna göre bu tasarrufta kıymetli evrak olduğuna temas edilen senetlerle Ticaret Kanunu'nun beş yüz elli yedinci maddesindeki tarifin kapsamına giren senetler kıymetli evraktır. Kanunda veya kendisini doğuran hukuki tasarrufta kıymetli evrak olması vasfına değinilmeyen bazı senetler dahi eğer kanunda yer alan kıymetli evrak tarifindeki unsurları içermekte iseler bunlar da kıymetli evrak sayılırlar. Bu suretle kıymetli evrak hakkındaki tarifi ve unsurları hakkın, unsurlarına ilişkin izahatımı tamamlamış oluyorum. Şimdi kıymetli evrakın tasnifi, kıymetli evrakı oluşturan muhtelif kategorideki senetleri açıklamak istiyorum. Kıymetli evrak çok çeşitli bakımlardan tasnif edilmektedir. Bu tasnifler e, yasalarımızda kıymetli evrakla ilgili hükümlerin anlaşılması ve açıklanması bakımından büyük önem taşır. Buna göre bir kere kıymetli evrak senedin içerdiği hakkın nevi itibariyle bazı kısımlara ayrılır. Bu bakımdan kıymetli evrak üçe ayrılır. Bunlardan birincisi alacak senetleridir. İkincisi e, emtia senetleridir ve üçüncüsü ise hisse senetleridir. Alacak senetleri bir alacak hakkını veya para borcunu temsil eden senetlerdir. Bu yüzden bu nevi senetlere borçlar hukuku senetleri de tabir olunur. Bu gruba giren senetler başlıca ticari senetler veya kambiyo senetleri dediğimiz senetlerdir. Aynı şekilde anonim şirketlerin tahvilleri ile devlet tahvilleri de bu gruba giren senetlere dahildir.
Bunlar hukuki mahiyetleri itibariyle ikiye ayrılırlar. Bunlardan bir kısmı havale mahiyetindedir. Poliçeler ve çekler gibi. Diğer bir kısmı ise borç taahhüdü veya ödeme vaadi mahiyetindedir. Tahviller ve bonolarda olduğu gibi. Borç taahhüdü mahiyetinde olanlar dahi bu hususiyetine e, kanunda temas edilmiş olan bazı senetlerdir. Bonolar veya daha umumi bir tarifle emre yazılı havaleler böyle bir ödeme vaadini içermekte olan kıymetli evraktandır. Emtia senetlerine gelince bunlar aynı hak nev'inden bir hakkı içeren kıymetli evraktır. Bunlar temsil ettikleri hakkın nev'ine göre ikiye ayrılırlar. Bunlardan bir kısmı bir aynın mülkiyetini temsil ile sahibine o ayın üzerindeki doğrudan doğruya zilyetliği talep etme hakkını veren senetlerdir. Konişmento gibi, taşıma senedi gibi, makbuz senedi gibi. Diğer bir kısmı ise ayın üzerinde rehin hakkını tesisine yarayan senetlerdir. Varantlar, ipotekli borç senetleri, rehinli tahviller gibi. Üçüncü gruba giren kıymetli evrak, hisse senetleri dediğimiz kıymetli evraktır. Bunlar sermayesi paylara bölünmüş ticaret şirketlerinin çıkardığı şirketteki sermaye hissesini tecessüm ettiren senetlerdir. Anonim şirketlerin hisse senetleri gibi. Bunun dışında senedin düzenlenmesine sebep olan hukuki muamele ile ilgisi bakımından kıymetli evrak, mücerret veya soyut kıymetli evrak ve illi, illete bağlı kıymetli evrak olmak üzere ikiye ayrılır. Bu tasnifte mücerret kıymetli evrak dediğimiz senetler, kıymetli evrakın düzenlenmesine sebep olan muamelenin taraflar arasındaki hukuki ilişkinin senetten doğan ilişki üzerine etkili olmadığı kıymetli evraktır.
Bu nevi senetlerde senette yazılı olan hakkı talep edebilmek için geçerli bir senedin varlığı yeterlidir. Taraflar arasındaki asıl borç ilişkisinin, ki bu bir karz akdinden ibaret olabilir, bir satış akdinden ibaret olabilir, şirket akdinden ibaret olabilir. Bunun sakat veya hükümsüz olmasının senedin geçerliliği üzerinde hiçbir tesiri yoktur. Dolayısıyla bu husus senedin ikinci ve sonraki hamillerine karşı ileri sürülemez. Bu nevi senetleri tipik örnekleri ticaret senetleri dediğimiz, ticari senetler dediğimiz kambiyo senetleridir. Bunun karşıtı olan kategoriyi illete bağlı illi kıymetli evrak teşkil eder. Bu nevi kıymetli evrak belli bir ölçüde kıymetli evrakın düzenlenmesine sebep olan muamelenin taraflar arasındaki asıl borç ilişkisine bağlı olduğu kıymetli evraktır. Burada asıl borç ilişkisindeki bir aksaklık veya hükümsüzlük senedin de sakatlığına veya hükümsüzlüğüne sebep olabilir. Yani bu sonucu doğurabilir. Ama herhalde bu nevi senetlerde senedin düzenlenmiş olması vakası dahi taraflar arasında belli bir borç ilişkisinin varlığına karine teşkil eder. Bu nevi kıymetli evraka ise yükleme veya tesellüm konişmentolarını ve taşıma senedini örnek olarak gösterebiliriz. Üçüncü bir tasnif, kıymetli evrakın içerdiği hakkın senetten evvel mevcut olup olmamasına göre yapılan tasniftir. Bu bakımdan kıymetli evrak ikiye ayrılır. Birinci gruba girenler yaratıcı veya eski bir tabirle ihdasi kıymetli evrak tabir olunurlar. Burada senedin içerdiği hakkın daha önce var olmayıp senet ile birlikte doğduğu kıymetli evrak söz konusudur. Tıpkı kambiyo alacağını içeren kambiyo senetlerinde olduğu gibi.
İkinci kategoriye giren kıymetli evrak ise bildirici, beyani veya ishari kıymetli evrak dediğimiz kıymetli evrak kategorisini teşkil eder. Bu kategoriye giren senetlerde yazılı olan hak, senedin düzenlenmesinden evvel mevcuttur. Senedin düzenlenmesiyle daha önce mevcut olan bu hak, senede, senette ifadesini bulmuştur, bildirilmiştir, açıklanmıştır. Onun içindir ki bu kategoriye giren kıymetli evraka açıklayıcı, bildirici kıymetli evrak tabir olunur. Bunlara misal teşkil eden kıymetli evrak, anonim şirketlerin hisse senetleri, konişmentolar ve makbuz senetleridir. Hisse senetlerinde yazılı olan hak, daha anonim şirkette iştirak taahhüdünde bulunmak suretiyle o anda teessüs etmiştir. Bu suretle doğan hak, daha sonra kıymetli evrakın düzenlenmesiyle kıymetli evraka bağlanmış, kıymetli evrakta bildirilmiş ifadesini bulmuştur. Buna göre bu tasnif dışında kıymetli evrakın diğer bir tasnifi ise onun tedavül kabiliyetine göre yapılan veya devir şekli bakımından yapılan tasniftir. Bu büyük ehemmiyet taşır. Çünkü kanunun birçok hükümleri bu tasnife dayanır. Buna göre kıymetli evrak üç kısma ayrılır. Nama kıymetli evrak, emre kıymetli evrak ve hamiline kıymetli evrak olmak üzere. Bu ayrım kıymetli evrak ile ilgili hükümlerin anlaşılması ve uygulanması bakımından çok büyük önem taşıyan bir ayrımdır. Şimdi bu ayrıma giren senetlerin tariflerini ve özelliklerini anlatmayı bir dahaki dersimize bırakıyorum. Onun için bu seferinde hepinize iyi günler diler. Burada dersimize son veririm.